Fransa, İtalya, İspanya hepsi onun peşindeydi. Avrupa'nın yaka silktiği insan kaçakçısı Baron İstanbul Emniyeti'nin dev operasyonuyla yakalandı.
Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Qur'a. Wara. İvana.
Kitap okuyor mu?
Okuyor.
Qur'a.
Kocaman yüreğiyle.
Wara.
Kadın ruhundan anlıyor mu?
Aha.
Acaba spor yapıyor mu?
Qur'a. Wara. Wara. Wara.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir. Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba? Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Qur'a. Wara.
İlk onu dinleyeceğim. Bakalım neler anlatacak.
Kime gelsin amına koy? Neresi? Vallahi seni sikeyim. Yarra. Alo.
Alo.
Kime gelsin amına koy?
Düzgün konuş.
Kur'an.
Senden mi korkacağım?
Ha ha.
Keyfimin kayası mısın?
Kime gelsin amına koy?
Allah'ına kurban. Kim paşa, kim paşa? Ne paşa hey?